Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Bu videoda artık Cuma gününü konuşacağız. Haftamızı tamamlıyoruz. Haftanın son iş günü. Hadi gelin beraber bakalım. Gökyüzünde ne gibi etkiler var? Bu haftanın son gününü verimli bir şekilde acaba kullanabilecek miyiz? Gökyüzü bize izin verecek mi? Ama her zaman olduğu gibi gelin önce numerolojiyle başlayalım. üç Ekim'i konuşuyoruz. üç on iki bin yirmi beş tarihi karşımıza dört sayısını çıkartıyor. Bunun da anlamı birazcık zorlayıcı bir enerjiden bahsediyor bize dört sayısı. Belli bir denge kurmayla alakalı enerjiyi çalıştırdığı için gün içerisinde belli kurallar, belli, belli bir düzene ihtiyaç duyabiliriz. Burada dengeyi oluşturmak, dengede kalabilmek e, önemli olacaktır. Bunu çabalamamız gerekiyor ve özellikle de günü verimli hale getirmek istiyorsak eğer düzenli ve planlı ilerlememiz önemli olacaktır. Ve astrolojik olarak günü değerlendiriyor olursak eğer burada iki önemli enerjiden bahsetmemiz gerekiyor. Bu cuma günü iki önemli konu var gökyüzünde. Venüs güney düğümle kavuşuyor bir taraftan, diğer taraftan yine Merkür. Dünkü videomda da bahsettiğim gibi bu hafta hep Merkür ön planda, başrolde oynuyor ve aynı şekilde bu cuma günü de Merkür'ü ön planda görüyoruz. Merkür Şiron'la karşı karşıya geliyor. Bu ne anlama geliyor? Gelin önce bir Merkür'le alakalı konuşalım birazcık. Merkür bizim zihin dünyamızı anlatıyor. Düşüncelerimiz, fikirlerimiz, e, düşüncelerimizi nasıl dile getiriyoruz? Kurduğumuz cümleler, e, iletişim kurma şeklimiz genel anlamda, karar verme mekanizmamızla da alakalıdır Merkür. Şimdi iletişim çok ön planda olabilir. Çok da e, kritik bir e, rol oynayabilir bu cuma günü. O nedenle iletişim dilimimize özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Şiron'la karşı karşıya geldiği için Merkür burada bazı yaralar açabilir. E, buna dil yarası diyebiliriz. Aslında hiç de yanlış olmaz. Çünkü e, dedim ya, iletişim kurma biçimimiz çok önemli olacak bu cuma günü ve Şiron karşıtlığıyla birlikte e, dilimizi birazcık yaralayıcı bir biçimde kullanmayı seçebiliriz. Ama bu bilgiye artık vakıfsak eğer biz neler yapabiliriz? Bu cumayı daha güzel hale getiriyorsak Şiron'un o yara alan kısmını değil, şifacı olan kısmını çalıştırabiliriz. Belki de tam aksine dilimizi şifalı bir şekilde kullanırsak eğer, belki de var olan sorunu çözmek için, var olan problemi şifalandırmak için doğru sözcükleri bulabilirsek eğer bu cuma günü çok önemli şeyler başarabiliriz sevgili dostlarım. Ama bir uyarım olacaksa benim sizlere bu cuma günü, evet, iletişim dilimize çok dikkat edelim. Çünkü dil yarası açmaya çok müsait bir enerji çalışıyor olacak gün boyunca sevgili dostlarım. Belki de daha önce sarf ettiğimiz kelimeler, kullandığımız cümleler, bunların bir takım bedellerini de yaşayabiliriz.
Buna da dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlarım. Bir diğer konu ise Venüs'le alakalı. Dediğim gibi Venüs Güney düğümle kavuşacağı için burada da zorlayıcı bir enerji var. Bu cuma günü birazcık bizi zorluyor açıkçası enerjiler gökyüzünde. Venüs Güney düğümle kavuştuğunda bir kere eski meseleleri tekrar şöyle bir önümüze getirebilir. Venüs biliyorsunuz ikili ilişkilerle alakalı olan bir gezegen. Aşk tanrıçamız Venüs. Evet, aşkı, ikili ilişkileri, ortaklık e, ilişkileri anlatır. Aynı zamanda parasal konularla da alakalı. Burada hem ikili ilişkiler alanında hem de finansal konularda bazı zorlanmalardan bahsedebiliriz. E, piyasalar buradan mutlaka etkilenir. Özellikle bu finansal konular ilgi alanınıza giriyorsa bakın bu cuma günü biraz böyle para kayıplarıyla alakalı ya da parasal zorlanmalarla alakalı e, piyasalarda da böyle bir takım zorlanmalar ya da e, değerin düşüşüyle alakalı aslında bir enerji çalışabilir açıkçası. İkili ilişkilere de bakacak olursak dediğim gibi güney düğüm geçmişle bağlantılı. Ee, zorlayıcı bir enerji olduğu için hani sadece şunu söyleyemiyorum, böyle bir nostaljik bir hava estirir Venüs sadece diyemiyorum. Umarım sadece böyle kalır ama birazcık orada geçmişten süre gelen bir takım yüzleşmelerle alakalı da çalışabilir. Eski sevgililer, eski tanıdıklarımız, belki de onlarla alakalı bir takım meseleler yeniden gündeme gelir, gelebilir. Böyle bir gökyüzü bizi bekliyor. Akşama doğru gökyüzü yumuşuyor sevgili dostlarım. Gün içerisinde biraz zorlayıcı bir enerji olsa da akşam saatlerde ayın hem Merkür'e hem Şiron'a yapacağı olumlu açılarla beraber enerji hafifliyor. Hatta bazı fırsatlar da sunuyor bize. Şöyle ki Merküryen işler için özellikle iletişimle alakalı olan e, işlerle ilgili bazı fırsatlar yakalayabiliriz. E, Şiron'un da desteğiyle beraber o Ay Şiron e, etkileşimiyle birlikte burada sağlıkla alakalı konularda güzel etkiler görebiliriz ve genel anlamda hatta şöyle diyebiliriz aslında şifalanma enerjisi kendini gösterebilir. Dolayısıyla belki de gün içinde zorlandığımız konuları şifalandırmak, düzeltmek istersek eğer akşam saatleri bunun için kullanabiliriz sevgili dostlarım. Evet, üç Ekim Cuma gününü konuştuk. Haftanın son günü umarım çok verimli geçer sizin için. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle sevgiyle kalın.